İnsan zihni, düşünceler, duygular ve deneyimler, labirenti, evrenin kendisi kadar gizemli bir alanı barındırır. Rüyalar alemi. Rüyalar, bilinçaltımızın derinliklerinden gelen mesajlar gibi görünür ve bazen de evrenin sırlarını fısıldar gibidir. Bin yıllardır rüyalar bizi büyüledi ve şaşırttı. İnsanlık tarihinin her döneminde merak konusu oldu. Bilinçaltına doğru uçup giden bakışlar ve bazen de geleceğin habercisi olarak göründü. Rüyaların bu gizemli doğası onları her zaman ilgi çekici kılmıştır. Tarih, gerçekleşmeden önce olayları rüyada gördüğünü iddia eden kişilerin anekdotlarıyla doludur. Bu hikayeler rüyaların sadece kişisel deneyimler olmadığını, aynı zamanda kolektif bir bilinçaltının yansımaları olabileceğini düşündürür. Ve bizi bu gece anlatılarının gerçek doğasını düşünmeye sevk eder. Rüyaların ardındaki gerçek nedir? Bu sorunun cevabı, insanlığın en eski meraklarından biridir. Bu önsezili rüyalar sadece tesadüf mü? Yoksa zihinlerimiz ile gerçeklik dokusu arasındaki daha derin bir bağlantının kanıtı olabilir mi? Belki de rüyalar, bilinçaltımızın evrenle kurduğu bir tür iletişimdir. Canlı bir rüyadan uyanıp, görüntüler hala göz kapaklarınızın arkasına kazınmışken, bu deneyimlerin ne anlama geldiğini merak etmemek elde değil. Aynı olayların uyanık hayatınızda gerçekleştiğini gördüğünüzü hayal edin. Bu tür rüyalar, bazen geleceği öngörme yeteneğimizin bir parçası gibi görünür. Bu tür deneyimler, genellikle sadece tesadüf olarak görülse de, kültürler ve zaman dilimleri boyunca rapor edilmiştir. Her kültür, rüyaların anlamını ve önemini farklı şekillerde yorumlamıştır. Eski kahinlerin rüyaları deşifre etmesinden, geleceği görme yeteneklerine kadar birçok hikaye vardır. Günümüz insanların esrarengiz önsezilerini anlatmasına kadar, rüyaların geleceğe bir bakış sunma olasılığı, insanlığı nesiller boyunca büyüledi ve huzursuz etti. Rüyaların geleceğe bir bakış sunma olasılığı, insanlığı nesiller boyunca büyüledi ve huzursuz etti. Bu olasılık, rüyaların sadece kişisel deneyimler olmadığını, aynı zamanda evrensel bir fenomen olduğunu gösterir. Bunlar sadece tarih kitaplarının tozlu sayfalarına hapsolmuş hikayeler değil. Rüyalar, her zaman insanlığın merakını cezbetmiştir. Bugün bile teknolojik olarak gelişmiş dünyamızda, önceden bildirici rüya hikayeleri ortaya çıkmaya devam ediyor. Modern bilim ve teknoloji, rüyaların gizemini çözmeye çalışsa da hala birçok bilinmeyen var. Bir anne çocuğunun kazasını rüyasında görür. Bu tür rüyalar bazen içgüdülerimizin bir yansıması olabilir. Bir iş adamı ani bir piyasa çöküşünü hayal eder. Bu tür rüyalar bilinçaltımızın karmaşık hesaplamalarının bir sonucu olabilir.
Bir öğrenci sınavın sonucunu önceden görür. Bu tür rüyalar bazen bilinçaltımızın endişelerinin bir yansıması olabilir. Şüphecilik devam etse de bu anlatılar merakımızı körüklüyor ve bizi rüyaların arkasındaki bilimi ve zihinlerimiz ile zamanın açılan dokusu arasında potansiyel bir bağlantıyı keşfetmeye teşvik ediyor. Ve bizi rüyaların arkasındaki bilimi ve zihinlerimiz ile zamanın açılan dokusu arasında potansiyel bir bağlantıyı keşfetmeye teşvik ediyor. Rüyaların ardındaki bilim, hala keşfedilmeyi bekleyen bir alan. Soru devam ediyor. Bu görünüşte peygamberlik rüyaları, bilinçaltı zihinlerimizin günlük yaşamımızın ipliklerinden anlatılar ördüğü bir ürün mü? Yoksa mevcut uzay ve zaman anlayışımızın ötesinde bir aleme açılan bir kapı olabilir mi? Yoksa mevcut uzay ve zaman anlayışımızın ötesinde bir aleme açılan bir kapı olabilir mi? Belki de rüyalar, evrenin sırlarını keşfetmemiz için bir anahtardır. Bu gizemli gece deneyimlerinin olasılıklarını araştırarak ve sonuçlarını düşünerek rüyalar bilimine bir yolculuğa çıkalım. Rüyaların gizemini çözmek, belki de insanlığın en büyük keşiflerinden biri olacaktır. Önceden bildiren rüyaların olağanüstü olasılığını anlamak için öncelikle sıradan ama bir o kadar da büyüleyici olan rüya biliminin kendisini incelemeliyiz. Rüyalar, insanlık tarihi boyunca merak konusu olmuştur ve bilim insanları bu gizemli fenomeni anlamak için yıllardır çalışmaktadır. Her gece uykuya teslim olurken beynimiz bir aktivite senfonisine başlar. Bu süreç, beynimizin dinlenme sırasında bile ne kadar aktif olduğunu gösterir ve rüya dediğimiz bir dizi görüntü, duygu ve anlatı üretir. Bu rüyalar bazen çok canlı ve gerçekçi olabilir, bazen de tamamen absürt ve mantıksız. Uykuyu bir dinlenme dönemi olarak algılayabiliriz, ancak bu dönemde beynimiz oldukça aktiftir. Beynimiz bu gece deneyimlerine yol açan karmaşık bir sinirsel aktivite dansına girerek boşta olmaktan çok uzaktır. Bu süreç beynimizin ne kadar karmaşık ve yetenekli olduğunu bir kez daha gözler önüne serer. Rüyalar öncelikle R E M veya hızlı göz hareketi uyku aşamasında meydana gelir. Bu dönem artan beyin aktivitesi, kas felci ve kapalı göz kapaklarının altındaki hızlı göz hareketleriyle karakterizedir. Bu aşamada beyin, hafıza ve öğrenmede önemli bir rol oynayan asetilkolin dahil olmak üzere nörotransmitterlerle dolar. Bu kimyasallar beynimizin işleyişinde kritik bir rol oynar. Beyin aktivitesindeki bu artış, mantık ve muhakemeden sorumlu alan olan prefrontal korteksin azalan etkisiyle birleşince, rüyalarımızı karakterize eden mantıksız, genellikle tuhaf anlatıların yaratılmasına olanak tanır.
Bu durum, rüyaların neden bazen çok garip ve mantıksız olduğunu açıklar. Beynimiz bu dönemde farklı bir şekilde çalışır. Peki beyin bu karmaşık hikayeleri nasıl oluşturuyor? Hakim olan bir teori, rüyaların beynin gün boyunca toplanan duyguları, anıları ve bilgileri işleme girişiminin bir tezahürü olduğunu öne sürüyor. Karmakarışık iplikleri çözen usta bir dokumacı gibi, uyuyan beyin günün deneyimlerini eler ve görünüşte farklı düşünceleri ve duyguları bir görüntü ve anlatı dokusuna bağlar. Çoğunlukla aktivasyon sentez teorisi olarak adlandırılan bu süreç, rüyaların özünde beynin günlük yaşamın kaosunu anlamlandırma yolu olduğunu öne sürüyor. R E M uykusu sırasındaki rastgele sinirsel ateşlemeler, genellikle mantıksal tutarlılıktan yoksun olsa da tutarlı bir anlatıya dokunur. Bu açıdan bakıldığında rüyalar ille de peygamberlik değildir. Daha ziyade deneyimlerimiz, korkularımız, arzularımız ve özlemlerimiz tarafından şekillendirilen iç dünyamızın bir yansımasıdır. Rüyalar, beynimizin karmaşıklığını ve derinliğini anlamamıza yardımcı olan büyüleyici bir pencere sunar. Bu nedenle rüyalarımızı anlamak, kendimizi ve beynimizin nasıl çalıştığını daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Rüyalarımızın ardındaki bilim, hala keşfedilmeyi bekleyen birçok sır barındırıyor. Ancak her geçen gün bu gizemli dünyaya biraz daha ışık tutuyoruz. R E M uykusu sırasındaki rastgele sinirsel ateşlemeler, genellikle mantıksal tutarlılıktan yoksun olsa da tutarlı bir anlatıya dokunur. Bu açıdan bakıldığında rüyalar ille de peygamberlik değildir. Daha ziyade deneyimlerimiz, korkularımız, arzularımız ve özlemlerimiz tarafından şekillendirilen iç dünyamızın bir yansımasıdır. Bilim camiası genellikle rüyaları beynin içindeki iç süreçlere bağlasa da, önceden bildiren rüya olasılığına işaret eden ikna edici anekdot niteliğinde anlatılar ve hatta bilimsel çalışmalar mevcuttur. Bu çalışmalar, rüyaların sadece bilinçaltımızın bir yansıması olmadığını, aynı zamanda gelecekteki olayları öngörebileceğini öne sürüyor. Bu örnekler, genellikle şüpheyle karşılanmasına rağmen, zaman ve bilinç hakkındaki geleneksel anlayışımıza meydan okuyarak, insan zihninin bildiğimiz şekliyle zamanın doğrusal ilerlemesinin ötesindeki olayları algılama potansiyeline işaret ediyor. Bu durum, rüyaların sadece geçmiş deneyimlerin bir yansıması değil, aynı zamanda gelecekteki olayların bir habercisi olabileceğini düşündürüyor. Böyle bir ikna edici vaka, babasının kalp krizi geçirdiğini rüyasında gören bir kadını içeriyor. Rüyasında babasının acı içinde göğsünü tuttuğunu, yüzünün acıdan buruştuğunu canlı bir şekilde gördü. Uyandığında çılgınca ailesini aradı ve babasının rüyasından sadece birkaç dakika önce gerçekten kalp krizi geçirdiğini öğrendi.
Bu tür olaylar, rüyaların sadece rastgele beyin aktiviteleri olmadığını, aynı zamanda bilinçaltımızın gelecekteki olayları algılayabileceğini düşündürüyor. Bu sadece bir tesadüf olarak görülebilirken, rüyanın zamanlaması ve belirli ayrıntıları göz ardı edilmesi zor bir şekilde gerçek olayla örtüşüyor. Bu tür vakalar, rüyaların zamanın ötesine geçebileceği ve gelecekteki olayları öngörebileceği fikrini destekliyor. Önceden bildiren rüya potansiyeli kontrollü laboratuvar ortamlarında da araştırılmıştır. M I T'deki araştırmacılar, katılımcıların uyurken görüntüler veya videolar gibi belirli uyaranlara maruz bırakıldığı bir dizi deney gerçekleştirdiler. İlginç bir şekilde rüyalarının içeriği, uyanıkken onları deneyimlediklerine dair hiçbir bilinçli anıları olmamasına rağmen maruz kaldıkları uyaranların unsurlarını sıklıkla yansıtıyordu. Bu durum, rüyaların sadece bilinçaltımızın bir yansıması olmadığını, aynı zamanda dış uyaranlara da açık olabileceğini gösteriyor. Bu bulgular, önseziye dair kesin bir kanıt olmasa da, uyuyan beynin dış bilgilere daha önce düşünülenden daha açık olabileceğini gösteriyor. Bu, rüyaların sadece içsel süreçlerin bir yansıması olmadığını, aynı zamanda dış dünyadan gelen bilgileri de işleyebileceğini öne sürüyor. Bilinçli farkındalığımızın sınırlamalarıyla sınırlı olmayan zihinlerimiz, şimdiki anın ötesindeki, zamanın doğrusal algımızda henüz ortaya çıkmamış olayları algılama yeteneğine sahip olabilir mi? Bu sorunun cevabı, rüyaların doğasını ve bilinçaltımızın gücünü daha iyi anlamamıza bağlı olabilir. Bu ilgi çekici vakalar ve ön bilimsel araştırmalar, kesin olmasa da daha fazla araştırmayı gerektiriyor. Bizi, bilinç ve zamanın doğası hakkındaki anlayışımızın eksik olabileceği ve rüyalar aleminin bu derin gizemleri çözmek için ipuçları barındırabileceği olasılığını düşünmeye çağırıyorlar. Rüyaların, bilinçaltımızın derinliklerinde saklı olan ve henüz keşfedilmemiş potansiyelleri ortaya çıkarabileceği fikri, bilim dünyasında yeni araştırma alanları açabilir.